Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Delta'dan komutlar göstereceğim. Önceki videoda lazım tik. Şimdi komutlar göstereceğim size. Buraya geliyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Burada Invite Yield yazıyor. Bastığım yerde bu geldi. Kanka benimle gel. Arkadaşlar, bu kankamın adı My Heart Arza. Buradan 2 dakika gözlüyorum. Bu kadar yeter. Şimdi geçelim. Hiçle fly yazıyorsunuz. Böyle oluyor. Bakın böyle. Böyle uçabilirsiniz. Hiçle fly yazarak. Buradan kapatmak istiyorsunuzsa bütün komutlara un yazıyorsunuz ve hiçle fly. 2 dakika geliyorum. Şimdi başka komutlar vereceğim. Buraya da giriyorsunuz. L Hub ve 4 müydü lan?
Buradan da istediğinizi yapabilirsiniz. Mesela buradan speedinizi ayarlayabilirsiniz. Tabii ki bunu açıp yapmanız lazım. Tersten da hızını ayarlayabilirsiniz. Buradan ban yazıp isim yazıyorsunuz. My hand Arza. Ben yazamadım, böyle oldu. Hadi eyvallah. Buradan kapatıp açabilirsiniz. Benden tavsiye buran noclip yazıyorsunuz. Hop hop duvarlardan geçebiliyorsunuz. Buradan float yazarsınız. Böyle zıplayabilirsiniz. Videomuz bu kadar, çok uzun olmasın diye kapatıyorum. Bay bay.